Hasanbeyli Kaymakamlık binamız bitmiş durumda. İnşallah önümüzdeki bir ay içinde taşınmış olacak arkadaşlarımız.
Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, yapımı tamamlanan Hasanbeyli Hükümet Konağı'nda inceleme ve denetlemelerde bulundu. Vali Yılmaz, binayı detaylı şekilde gezerek yetkililerden bilgi aldı. Kamu hizmetlerinin daha modern ve verimli bir ortamda sunulması açısından binanın önemli bir kazanım olduğunu belirten Vali Yılmaz, incelemelerin ardından yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Hasanbeyli'mize çok güzel bir hükümet konağına kavuşmuş oldu. Bütün Hasanbeylili hemşerilerimizin burada çok rahat bir ortamda hizmet alacakları bir bina. Uzun yıllar Hasanbeyli'mize hizmet verecek olan Hasanbeyli Kaymakamlığımız gerçekten Hasanbeyli'mize çok yakıştı. Ben Hasanbeylili hemşerilerimize hayırlı, uğurlu olmasını burada bütün hemşerilerimize kaymakamlığımızca en güzel, en verimli şekilde hizmet verecekleri bir ortam olması da ayrıca hepimizi çok mutlu etti. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.